Şimdi önümüzde bir süreç var. Bu süreç içerisinde söylenen birçok şeyler var. Bu umut hakkı vesaire, siyasi tutsakların serbest bırakılmasıyla ilgili veya devletin atacağı bir adımla ilgili. Hani bütün Kürt halkı olarak bu sürecin devlet açısından bir adımın erkenden atılmasını bekleyiş içerisindeyiz. Hani doğru olan da bu. Her iki tarafta karşılıklı bir, nasıl söyleyeyim size, adımlar atıldı. İşte PKK bir adım attı, silah bıraktı, feshetti kendini falan vesaire. Şimdi sıra devlette. Devletin de bir adım atarsa çok güzel olur. Sürecin hayrı için ve Kürt halkının hayrı için de çok güzel bir başlangıç olur. Artık inşallah umarım olur.
Birçok sene oldu. Herhangi bir adım atamadılar. Yani Abdullah Öcalan PKK'ya silah bırakmasına aynı gün geçmeden bir iki haftanın içinden hemen silah bıraktılar. Eğer adım attılar. Onlar samimi görmüyorum daha doğrusu.
Tabii şimdi süreç bir yere kadar silahla mücadele etti. Bir yerden sonra da diyor sahaya inin, mecliste mücadele edin. Yani artık silah devri bitti. Artık silahla mücadele devri bitti. Yani gerçek bir mücadele, gerçek bir mücadele, gerçek bir şey istiyorsak da gelin mecliste veya şeyde mücadele edilebilir. Yani her şey silah değil artık. Hak etmişse verirsin, niye vermezsin sonuçta? Bütün bunlara sebep olan Sayın Abdullah Öcalan'dır. Bir yerden sonra artık onu da müdahale etmesi lazımdı. Silahla mücadele olmayacağına göre siyasetle inşallah güzel yerlere varılır. Niye varılmasın? Bedel ödeyerek boşa çıkardı tabii. 25 yıldır cezaevinde binlerce şehit verildi, binlerce yara, binlerce köy boşaldı, yüz binlerce şey, hepsi onun bedelidir. Bedel ödeyerek illa ki sonuca varılacak. Bu da onun bedeliydi. Bedel ödedi sonuçta. Tabii komplo boşa çıktı. Yani komplosu şu andaki süreç boşa çıkarıyor onu. Mücadele etti, yine mücadele devam edildi. Yani o zaman teslim oldu diye süreç dağıldı mı, örgüt dağıldı mı ve bir yere mi varıldı? Hayır. Daha da güçlendi, daha da olumlu. Nedir mücadeleyle oldu. Yani süreç boşa çıkardı bence.
Valla umut hakkı eğer hayırlı olacaksa olmasını dilerim. Çünkü eğer Devlet Bey'in her söylediği yapılsaydı bence şimdi bu süreç bayağı ilerlemişti. Ama her nedense süreç aynı yerinde sayıyor. Sadece söylemlerde kalıyor. Hükümet tarafında bir adım atılmıyor. Bence boşa çıkardı. Boşa çıkardı çünkü her söylediği şey örgütü tarafından yerine birebir getirildi. Onun için uluslararası komployu boşa çıkardı. Ama bunu gel gör ki bizim Ülkede herhalde tam anlamıyla daha anlamadılar. İnşallah anlarlar. Türkiye'nin barışı için, halkların eşitliği için bir an önce gereken adımlar atılır. Barış, kardeşlik gelir bu ülkeye diye düşünüyorum.
52 yıldır Kürt mücadelesi vardır Orta Doğu'da. Bugün Abdullah Öcalan Orta Doğu'ya bütün bu halkların, kusura bakma biraz da düşünüyorum. Bu halkların bütün Orta Doğu'daki halkların umudu olmuştur. Tek Türkiye değil. Türkiye Kürtlerle devletleşir. Türkiye Kürtsüz bir devlet olamaz. Abdullah Öcalan perspektifinde ne diyor? Diyor kardeşim, ben istemiyorum. Benim yaşadığım topraklarda, Mezopotamya topraklarda ayrı bir bayrak, ayrı bir devlet kurmasını istemiyor. Ne istiyor? Diyor ki beraber, yüzyıllardır beraberiz. Bundan sonra da beraber olalım. Ama demokratik bir şekilde. Yani sen beni insan yerine koymuyorsan, ben sana nasıl seni insan yerine koyayım? Ben hep elimi uzatıyorum ama elim havada kalıyor. Abdullah Öcalan Devlet Bahçeli çıktı dedi, hepsini yerine getirdi. Tamam. Başım gözüm üstüne. Sen niye getirmiyorsun? Ha bile uyarıyorsun. Ha bile bu olacak, bu olacak. Sen şimdi Rojava'ya saldırmışsın, yani sen kazanmış mısın? Sen kendi ayağına sıkmışsın. Rojava'daki halk da senindir. Kürt senin bir parçan değil mi? Parçadır ya, bu dünya hepimize de yeter. Yeter bu kan, bu gözyaşı. 15 Şubat bütün Orta Doğu'daki halklara bir dönüm noktasıydı. Tamam. 15 Şubat olmasaydı şimdi Türkiye yoktu. Alabilir İngiliz'in hiç emperyalistlerin sömürgesinin haline gelmişti. Bak bu çok önemlidir. Ama Allah için bunu bilelim. Yani elimizi vicdanımıza koyalım. Ondan sonra da konuşalım. Bazı şeyleri de bilerek yani bunu doğru olarak yorumlayalım. Abdullah Öcalan bizim için hem Türkiye için hem Orta Doğu için hem Kürtler haklar için hem ezilen haklar için. Ya Afrika'ya diyor Abdullah Öcalan kimdir tanıyor musun? Kalkıyor ayağına, elini göğsüne bırak diyor benim irademdir ya.
Abdullah Öcalan İmralı adasına gittiği zaman diyor ben buraya sıkmam. Ne demek istedi? Diyor benim halkım var. 15 komplo çok feci bir şeydir. Yani ben Türkçe anlatmasını istemiyorum ama Kürtçe çok iyi biliyorum ne demek istediğini. Yani inşallah buna bir çözüm bulurlar. 15 Şubat'ı komployla Abdullah Öcalan'ı böyle Kenya'da yakalatıp Türkiye'ye getiren kimlerdi? Öyle bir boşa çıktı ki çıkmasaydı vallahi billahi nasıl diyor, taş üstünde taş kalmazdı. Devlet Bahçeli'nin bir sözü vardı. Diyor taş üstüne baş üstüne bırakmayın, ben sonuna kadar ben seninleyim. Boşa çıktı mı? Çıktı. Allah'ın izniyle bundan sonra da çıkacak.